O sebep.
E, bu yirmi dokuz Ağustos'ta Trump'ın imzaladığı De Minimis adındaki işte bu gümrük muafiyeti sekiz yüz dolar altı ürünlerde malum kalktı.
Evet.
Bu tabii bütün satıcıları, yani tabii bu Türkiye için değil, Amerika dışındaki bütün satıcıları, e, bir endişelendirdi. Hani ticari kayıp olur mu, nakit akışı bozulur mu, oradaki potansiyelde kayıp olur mu gibi birçok şey oldu. Senin tarafa yansımalar, sen nasıl orayı yönetiyorsun?
Şimdi şöyle, evet.
Bu soru çok geliyor bu arada. Hep sorum, sormamı istiyorlar bu soruyu da.
Evet, bize de çok geliyor. Ee, yaklaşık elli mağazamız var. E, net, network'ümüzde, yani ekosistemimizde elli mağazayı yönetiyoruz. Ee, ilk hafta biraz e, siparişte azalma oldu. Evet. Çünkü daha e, hem e, her şey belli değildi, hem test etmemiştik. Ama sonrasında satışlarımızla ilgili bir problem olmadı. Sadece e, karlılıklarımızı, e, satış fiyatlarımızı arttırdık. Ona göre karlılıklarımızı belirledik. Yani bir eksilme olmadı ilk hafta hariç.
Şu an sipariş sayıları yirmi dokuz Ağustos öncesini yakalıyor mu yoksa yakalamaya yakın gibi mi ya da nasıl gidiyor sayılar?
E, şu anda zaten son çeyrek içerisinde olduğumuz için yükselerek devam ediyor. E, tabii bazı haftalarda bu düşebilir ama genel itibariyle siparişlerde yoğunluk var.